Az önce YouTube kanallarını gezdim. İnsanlar neleri seviyor, neler yapıyor diye. Farklı başlıklar ve farklı beğeniler gördüm. Sanki ipleri eline alan kişiler ya da insanları bir yola sokmak isteyen birlik ya da fanatik yetiştirmek isteyen, güdülebilir insanlar üretmek isteyen insanlar bu teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. İşte bir tane kanal gördüm. Karısını sevmeyen erkek nasıl davranır? 35 bin görüntülenme, işte bilmem kaç bin tane beğeni, bilmem kaç bin tane yorum. Peki ülkemizdeki asgari maaş, yaşam, ekmek 2 lira. Yani bundan niye bahsedilmiyor? Elbette bahseden kanallar da var ama onlar da canhıraş böyle kavga eder gibi bağırarak, yani birisinin böyle kafasını gözünü kıracakmış gibi konuşarak ifade ediyorlar ve kimse önemsemiyor. Yani bunu dinlemiyor. İşte bu tür magazinsel, fanatik kesime hitap eden yayınlar daha çok ilgi görüyor. Bence bu kesinlikle yanlış. Şimdi bir tane reklam gördüm. Diyor ki sahte pırlanta nasıl anlaşılır? Bizim ülkede ne zamandan beri insanlar haldır güldür pırlanta alıyor da bir de sahtesini araştırıyoruz. Bu kesinlikle nifak sokmaktan başka bir şey değil. Sahtesi olsa pırlantanın ne olur? Gerçeği olsa ne olur? Yani bilmiyorum. Böyle düşünen sadece ben miyim? Ben ekmek alabildiğim için, çevremde aç hayvan olmadığı için, sağlıklı olduğum için şükrediyorum. Pırlanta ticareti kısa bir süreye kadar insan kanıyla beslenen kartellerin elindeydi. Ne oldu da birden insanlar bu kadar pırlantaya düştü? İşte bu televizyon reklamları, algısal yayınlar ve teknolojinin sayesinde şimdi insanlar sorgulamaya başladı. Neyi sorguluyorlar? Acaba bize gelen hediye pırlanta sahte mi, gerçek mi? Sonra bir tane daha vardı. İşte böyle Sirius gezegeninden gelen mesajlarla ilgili. Tavuklar artık benden korkuyor çünkü burada ne kadar mama varsa hepsini yiyor. Ben de kovalıyorum onları. Sahipleri de şu an ortada yok. Herhalde pazar keyfi yapıyorlar. Onların yerine ben koruyorum hayvanları.
Şimdi başka gezegenlerden mesajlar getirmek yerine keşke biz bu gezegende yaşamayı öğrenebilsek önce. Etrafımızda aç hayvan kalmasa, soğukta yaşayan hayvan olmasa, hayvanların gidebileceği bir sağlık kurumu olsa, ücretsiz sağlık hizmeti veren idealist veterinerlerimiz olsa mesela. Hiç bunlarla ilgili yayın yapan yok. Ya ben bunları görmek istiyorum, bunları izlemek istiyorum. Çok uzaklarda aramamak lazım başka gezegenlerden gelen mesajları. En güzel öğretmenler, en güzel bilgeler, en güzel tanrı parçacıkları, eğer evren Yaradan'ın bir parçasıysa ve onun yansımasıysa, onun biz zaten her güzelliğini görüyoruz ve yaşıyoruz. O zaman ne gerek var başkalarından akıl almaya, başkalarından doğru bilgiyi öğrenmeye? Biz kendi aklımızla okuyabiliriz, sorgulayabiliriz, düşünebiliriz ve kural koyabiliriz. Dünya üzerinde uzun yıllar boyunca, uzun yüzyıllar boyunca din sömürüsü, inanç sömürüsü, değer ve duygu sömürüsü yapıldı. Ama yeni nesil, sorgulayan nesil artık buna son verecek ve bu kolayca yükselebilen, bir yerlere gelebilen başka insanlardan, toplumların saf gücünden beslenen, güçlü ama asalak olarak kalmış güçler bir yerde sona erecek. Bunun da tek çaresi bizim fark etmemiz, etrafımızdaki güzelliklere yabancı kalmamamız ve onlardan öğrendiklerimizi iyi bir şekilde hazmedebilmek.